Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Bir penta atmak isterim şahsen burada. Gürbüzcüm. Yani kankam nasılsın? Bilmiyorum ama ben inan gerçekten çok iyiyim. Penta atacağım burada. Ya Selin gelir misin buraya aşko? Penta atıyorum. Sizin için penta atıyorum. Bak Yasir, seni kesemezsem hakkımı vallahi helal etmem bak. Babacım penta diyorum sana. Bu adam Hakkari'den geldi kardeşim, bu adam. Babacım Aatrox Jungle oynuyorum. Epeydir oynamıyorum Aatrox'u. Videosu falan en son ne zaman geldi diye sorarsanız size zaten şu cevabı vereceğim. En son arkadaşlar Hero ne zaman çıktıysa o zaman oynamışımdır. Başka bir muhabbeti yok. Basit bir matematikle böyle söyleyebilirim. Şu heh, sabitmiş, tamam. Sabit değil mi acaba dedim de. Bana bir nick lazım ya. Ne koyalım? Bana bir nick önerisi bulundurursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu maça biraz <laughs> odaklanacağım arkadaşlar. Şu elemanları bir patlatmak istiyorum. Kardeşim bismillahirrahmanirrahim. Alo. Of ya, Q'nun süresi bitti. Niye ki ne? <coughs> Beraber gireriz, bekle. Kardeşim adamlar üç kez ölmediniz mi siz? Hala neyin girmesinden bahsediyorsun? Öyle bir gücünüz varsa bravo vallahi, elinize sağlık, ne diyeyim. Şu takılsın bir. Ben aşağı gank atacağım inşallah Allah'ın izniyle. Ama elemanlar ölmeye devam ederse elemanları ben de kesemem arkadaşlar. Öyle bir gücümüzün olduğunu şahsen düşünmüyorum. Bizimki de hala ısrarla ölüyor ha. Shy gang atmış. üç şal Yasin. Yasin mi? Yasir. Yasir'cim ee, seninle Scuttle'da bir savaşsak mı acaba? Yetişebilir miyiz? Yetişemiyoruz şu an. Yasir nereye gidiyorsun la? O middeki eleman gelir mi bize acaba? Yasir'cim aşkom. Yasir'e bir tane vurdum. Hayır. Baba Jungle Aatrox diyorum sana ya. Shima Baba'nın bir Aatrox'u varmış arkadaşlar. Ne diyeyim ben size, anlayamadım. Bunu alıp bot lane'e bir gank bakacağım. İntikal edeceğim. Üstadım. Bir saniye, push'u alabiliyorsunuz mu? Push'u alsanız bile okeysiniz yani. Adamlardan tek beklentim. Zınk diyorum sana. Aa! Berkay bağırma, ağzını sıçarım bak şimdi senin. Şu lane'i push... Aşko sen bana ulti mi attın? Selim mi lan bu? Selim mi Selim mi? Heh, bakayım. Selim'miş, Allah belanı vermesin. Eleman benim duygularımla oynadı. Ölmeyeyim. Ananı avradını.
Enti arkadaşlar. Karabalta almayacağım. Trinity Force aldım bir tane. Selamun aleyküm. Eski Hurdacı falan mı koysam acaba ismimi? Arkadaşlar ulti attım ama <laughs> bir tık problemli bir şeyler oldu, anlayamadım. Bu meslekte bazen böyle şeyler olabiliyor. Öldük ama N T diyelim. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Allah'ın izniyle devam ettirirsek bu başlangıcımızı, maçı taşıma ihtimalimiz az da olsa biraz var arkadaşlar. Hadi kanki öl artık ya. Merhaba dostum, nasılsın? Oraya kaçsan oğlum. Onunu avradını bismillahirrahmanirrahim. Hocam ne oluyor? Besmele çektik vallahi bir anda, selamun aleyküm. Şimdi abi biz bot lane'e yatırım yapmak istiyoruz kendimiz açımız, kendi açımızdan konuşamadım. A eksi sıfır Türkçemizle. Yasir kanki sen ne yapıyorsun ya? bir ve üç atar mıyım arkadaşlar? Trinity Force çıktık ama bence atamam. Beni gösterdi bu kuştu ama bunun o zekası var mıdır bilmiyorum. Hmm. Oğlum bu adamların niye ultisi duruyor la? Selamun aleyküm. Zınk. Bombastik kardeşimden çok güzel bir ulti geldi sağ olsun. Elemanın ultisiyle bir şeyler yaptık. O Yasir kardeşimiz gelmeden şunu alabilirsek çok çok iyi olacak arkadaşlar. Onu bir söyleyelim. Alev ejderha, Alev ejderhası da iyi bu arada ha.
Grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Ne açalım? Şunu alıp ee, Herald'a kaçarsak ben maçı taşırım kardeşim. Onu size söyleyeyim. Smite atmayacağım. Eleman yok çünkü. Oo, ultimiz de gelecek. Yasir. Yasir'in o böyle güzel bir kokusunu aldım arkadaşlar. Eleman bize bir şey yapıyor bunu. Hazırlamış. Hazırlamış. <laughs> Yasir'cim kesene bereket kardeşim benim. Yasir, Yasir diyor ki bu maçı Shima taşısın kardeşim.
Takımın büyülü grubu katletti.
Öyle mi dedin Yasir?
Büyülü grup baron koridorunda çağrıldı.
Merhaba. Merhaba dedim lan. Gürbüz. Gürbüz Allah'ın selamını almamış gibi hissettim. Neyse. Batucum kesene bereket, hoş geldin. Level Gürbüz'e koyamadık. Yasir'in redi bizim redimiz arkadaşlar. Yasir diyor ki Shima sen alabilirsin dostum dedi. Duydunuz mu? Bak Yasir'in redini alayım. Sonra seni de alacağım. Canım karım.
Merhaba. Merhaba. Bir dakika Gürbüzcüm, gelir misin buraya aşkım? Arkadaşlar keser miyim bu elemanları? Ne diyorsun ya baba, Hakkari'nin en iyi Aatrox'uyum ben, size söyleyeyim. Yasir pis pis pis. Yasir pisi pisi deyince kardeşim buraya geleceksin. Kardeşim bu Aatrox Halep turizmine geldik buraya. Üstümde dört bin beş yüz gold var hocam. Ne alsam bilemedim. Bunu al <gasps> bunu almayacağım, bunu alacağım. Bir korktum lan. <laughs> Babacım maçı görüyor musunuz ya? Takım böyle bir intlemeye başladı. Shima elindeki kırbacı vallahi vurdu adamlara ha. Gelsene de buraya. Oğlum takım seriye bağlamaya başladı. Kardeşim adamları kesmeyin. Adamlara bir şattan vereyim ya. Ben bir gırgır şamata olsun. Ne diyorsunuz? Şunu da alalım. Aa, Luna ne haber kanks? Selim nerede lan? Kardeşim ezip geçiyoruz bir tık. Şu maviyi alırsanız hakkımı helal etmem valla. Son bükücü. Son bükücü. <laughs> Son bükücü. Sakin ol kanks. Elemanlar valla bize dadanmaya başladı ha. Anlamadım ben bu işi. Selin, Selin demek isterim ben sana, sıkıntı olur mu? Selin ne haber canım? Kardeşim kaçmayın. En kötü öleceksiniz yani, size öyle söyleyeyim. Bak. Yasir kaçma bebeğim benim. Kaçma lan aslan parçası. Arkadaşlar çok fena oynuyoruz ha. Bu Aatrox Jungle'ı oynayabilirsiniz. Böyle keyifli bir şampiyon kendisi. Özellikle ben abi keyif almak istiyorum, bana hero önerir misin diyeceğinizde bu şampiyonu gerçekten önerebilirim. Tatlı, güzel, keyifli bir hero kendisi. Ne alsak diğer item? A D'den devam edeceğiz. Fani Hatırlat alabiliriz arkadaşlar. Kritik mritik bir şey versin bize. Bu Yasir Masir nerede kardeşim? Ben Yasir'i görmek istiyorum. Sanırım Yasir'i A F K bıraktırdık. Yasirciğimiz gelmiş arkadaşlar. A F K kalmadım Berkay dedi şu an. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Bir penta atmak isterim şahsen burada. Gürbüzcüm. Yani kankam nasılsın? Bilmiyorum ama ben inan gerçekten çok iyiyim. Penta atacağım burada. Ya Selin gelir misin buraya aşko? Penta atıyorum. Sizin için penta atıyorum. Bak Yasir, seni kesemezsem hakkımı vallahi helal etmem bak. Babacım penta diyorum sana. Bu adam Hakkari'den geldi kardeşim. Bu adam ne yapıyor belli değil ha.
Şurada bir tane daha pentam var bence. Ahri'cim double penta attırır mısın kardeşim? Ben şimdi sana attıracağım. Yani şey ee, penta <laughs> bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Kardeşim gelir misin? Aman Allah'ım, ne oluyor kardeşim? İlk Aatrox geldiğinde de böyleydi. Gerçekten bayağı O P'ydi kendisi. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz arkadaşlar bir tık. Ben size söyleyeyim. Bunu mu alsak? Bunu, bunu alalım ya. Yenir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Selamun aleyküm herkese. Sizi görmek gerçekten çok güzel. Aslında roket kemer de alabilirim. Bunların attığı stun bizim hoşumuza gider. Beni ayartmasını istiyorum o Seraphine. O ayartlı yazısını görmek istiyorum arkadaşlar. Selamun aleyküm. En son onları konuşuruz Doğukancım. Aklımızda çok güzel şeyler var şu an. Timo onu alsaydın. No More Sorrow yazmış. Linkin Park mısın kanki sen? Genel kültür desem var kardeşim. Pisi pisi. Beni az önce hangi şerefsiz kesti? <laughs> Bir dakika lan. Onu kes, tamam. Yasir'cim nasılsın dostum? <laughs> Şu Ahri'yi mağri'yi bir kesmek isterim. Oo. Aşko benim. Şarjım az. Hemen sizi kesmem lazım. Kardeş sana güven olmaz. Bir anda kardeşim Semih Cenk'e bağladım. Şu Yasir'le uğraşmak istiyorum ya. Maç biraz uzasın, sıkıntı yok arkadaşlar. Yasir nasılsın kankam? İnan ben çok iyiyim. <laughs> Yasir. Yasir bak. Kendime vurmak istemiyorum bak. Sana vurmak istiyorum. Benim psikolojik sıkıntılarım yok ama inan şu an seni gördükten sonra olmaya başladı. Ahri illa bak bana diyorsun ki beni gel Berkay kes diyorsun. Farkındayım. Ama seni kesmeyeceğim aşko. Adamlar bak üçten geriye sayıyorum, F F atıyor bak. üç, iki, bir. Ah lan dayı. Kardeşim neş almak istemiyoruz. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Şimdi ben neşe alırsam maç bitecek arkadaşlar ama biraz daha şov yapmak istiyorum. Haksızsan haksızsın deyin. Bir tane daha item alalım. Ne alacağız tabii ki de.
Bunu alırsak sıkıntı olabiliriz. Ruh gömleği almak almış olduğumuz heal etkisini arttırıyor arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. Şu an full item bir Aatrox görüyorsunuz. Bu adam Hakkari'den gelse beğenirdiniz ama bu adam Suriye'den geldi. Bekleyin kardeşim. İntikal edeceğim oraya. O baronla mı öldünüz? Bana, bana bakın lan kardeşim. Bir saniye. Yasir. Yasir gel oğlum buraya. Kardeşim Yasir bir saniye. üçlü üç attık. Hızlanmam gerekiyor. Yanlış yere attım. Kaçma. Gel buraya. Elektrik süpürgesi seni. Dörtlü dört atmam lazım. Aa! Allah belanı vermesin, ölmedi.
Durdurulamıyor.
Oğlum ondan adamı kesemedik lan. Baba ben burada kaldım galiba. Ulti bassak ne oldu? <laughs> Bir şey olmadı kardeşim. Ben Mundo değilim sonuçta. bir ve beş atmak istesek mi?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ne oluyor? Arkadaşlar değişik şeyler olmaya başladı. Gürbüz. Gürbüz ne yapıyorsun oğlum benim? Gürbüz bu videoyu izliyorsan kardeşim, ben senin yerinde olsam ben şu an oyunu silmiştim kardeşim. Baba selamun aleyküm. Aatrox diyorum sana. First game Aatrox ile şu an ne yaptık belli değil arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bence çok güzeldi kardeşim. Ben aşırı keyif aldım. Umarım sizler de aynı şekilde keyif almışsınızdır. yirmi altı kill alan bir Aatrox Game Pilav. Vallahi çok hoşuma gitti ha. Animasyonu geç. Babacım ne oluyor ya? Fitleyen takımı taşımışız bir anda. Selamun aleyküm G G.